Business Channel Türk'ten merhaba değerli izleyicilerimiz. Şu anda stüdyomuzda anlatacak çok şey olan bir konuğumuz var. Çok önemli aslında yaptığı iş ve hepimizin bir gün mutlaka kapısını çaldığımız bir mesleğin icracısı. Ama önce kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın Mehmet Ünlü, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Şimdi siz Ivy Realist, gayrimenkul, emlak dedikten sonra virgül koyuyorum, devam ediyoruz. Pek çok alanda faaliyet gösteren bir firmasınız Ivy Realist olarak.
Doğru. Evet, doğru. Biz çok genç ve taze bir firmayız. Bir yıl oldu bu sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Ne güzel, <laughs> evet.
Üç ortaklı yabancı bir şirketiz. O virgülleri devam ettirirsek eğer turizm, inşaat diye devam ediyor.
Ettiriyorum. <laughs>
Çok genç olduğumuz için yavaş yavaş yol alıyoruz. Ağır adımlarla gidiyoruz ki servis kalitemizde herhangi bir problem olmaması için. Diğer iki ortağımız yurt dışı menşeli. Ofislerimiz yurt dışına da faaliyet gösteriyor. Biz Türkiye'de yerleşke olarak Beylikdüzü bölgesinde konumlanmış durumdayız.
Evet.
Ancak Türkiye'nin herhangi bir bölgesinden de talep gelebiliyor. Dolayısıyla bu bölgedeki yatırım firmalarıyla, inşaat firmalarıyla bir iş ortaklığı sürecine giriyoruz. Bunu mutlaka protokoller çerçevesinde gerçekleştiriyoruz. Yurt dışındaki faaliyet bölgelerimiz ağırlıklı Körfez ülkeleri. Körfez ülkeleri dışında Malezya, Londra ve Paris bölgelerinde ofislerimiz var.
Yani Malezya, Londra, Paris'ten çok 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 daha uzaklarda.
Doğru. Doğru.
Evet.
O yüzden öncelikli olarak gayrimenkul olarak başladık. Daha sonra turizmle devam etmeyi düşünüyoruz ki ülkemize bir katkımız, bir faydamız olması için.
Malum bacasız sanayi değil mi?
<laughs> Aynen, aynen çok doğru.
<laughs> Evet.
Böylelikle 400 milyona yakın bir müşteri kitlesine ve nüfusa ulaşabiliyoruz rahatlıkla. Bu şekilde başladık, hızla yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi bir çırpıda dinledim ama tek tek konuşalım.
Hı hı.
Son zamanlarda oradan başlayalım. Fotoğrafa tersten bakalım. Son zamanlarda ülkemiz gayrimenkul, taşınmaz alanında ciddi bir ilgi odağı haline geldi. Özellikle yabancılar açısından, hatta yabancı yatırımcılar açısından.
Doğru. Hı hı.
Nerede bunun püf noktası, sihiri?
Şimdi şöyle, Türkiye zaten hepimiz çok iyi biliyoruz ki coğrafik olarak gerçekten ve doğal güzelliği olarak tartışılmaz bir güzelliğe sahip. İnsanımız ve kültürümüz de tabii ki buna bir etki ve katkı sağlıyor. Ama bunların dışında bize gelen yabancı yatırım taleplerinin esas nedeni gayrimenkul sektörünün sürekli olarak büyüyor olması ve son 2014 yılında Türkiye gayrimenkul alanında yabancı yatırımcısına dünyada 4. sırada yer aldı kazanç anlamında. Dolayısıyla yabancı yatırımı bundan dolayı Türkiye'yi tercih ediyor.
Ne güzel.
Bunun yanı sıra bizim yasal yapılan yasal mevzuatlardaki düzenlemelerden sonra daha verimli bir hale gelmeye başladı ve yabancıların tercih noktası haline gelmeye başladı.
Daha bir ilgi o daha tabii.
Diyeceksiniz ki yabancı yatırımcı çekildiği zaman gayrimenkul sektöründe bir düşüş mü söz konusu olacak? Hayır, böyle bir düşüş söz konusu değil ki. Çünkü Türkiye kendi içerisinde zaten büyüyen bir yapıya sahip. Genç bir nüfusuz ve her geçen gün nüfusumuz artıyor. Dolayısıyla bundan gelen bir konut ihtiyacı var. Yanı sıra kentsel dönüşüm başladı biliyorsunuz. Kentsel dönüşüm hareketi başladı. Bundan dolayı da önümüzdeki 10 yıl içerisinde ortalama 7,5 milyon civarında bir konut ihtiyacı olacağı öngörülüyor.
Doğru.
Dolayısıyla yabancılar o yüzden ciddi anlamda bu tarafa yönelmiş durumda.
Evet. Yatırım amaçlı zannediyorum, değil mi?
Yatırım amaçlı
Sayın Ünlü, zannediyorum İstanbul'un taşı toprağı altın diyen soluğu bu kentte alıyor bir taraftan da ve tabii inşaat ihtiyacı da artıyor.
artıyor, doğru. İstanbul bütün dünya ülkeleri tarafından bilinen bir lokasyon biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla Orta Doğu bölgesine de çok fazla hitap ediyor. Diğer ülkelere de aynı şekilde hitap ediyor. Ve talep bu bölgeden geliyor. İşin enteresan yanı Orta Doğu bölgesinden İstanbul'a olan talep en fazla Boğaz hattına ve Beylikdüzü Silivri hattına doğru devam ediyor. Bu da tabii burada trafik ve yoğunluğun biraz az olmasından kaynaklanıyor. İstanbul önümüzdeki dönemlerde de anlaşılan o ki, görülen o ki fiyatlar ve konut üretimi bakımından devam ediyor olacak.
Gözde olmaya devam edecek bunca nüfus artışına, bunca yoğunluğa rağmen.
Aynen. Doğru.
Siz o zaman biliyorum Beylikdüzü'nde faaliyet gösteriyorsunuz.
Hı hı.
Merkeziniz orada ama siz cıva gibi böyle bütün zincirleri kırıp sınırlarınızı aştınız.
Doğru. Aynen. Hı.
Adresiniz orada ama genel olarak dünya üzerindesiniz.
Doğru. Doğru. Bunun için çok çalışıyoruz, çok yoruluyoruz. İşin aslını söylemek gerekirse iyi de kazanıyoruz çok şükür ama
Ama ne güzel. <laughs> Dilinizi ısırın derler.
her tabii kesinlikle <laughs> aynen öyle.
Dost var, düşman var. <laughs>
Ama çalışmaya da devam ediyor olacağız. Bu aslında diğer bölgeler için de güzel bir gelişme. Beylikdüzü'nden farklı birçok noktaya çok rahat ulaşabiliyoruz. Zaten amacımız iş ve paylaşım üzerine kurulu. Doğal olarak diğer bölgelerde de protokollerle partnerliğimize başlıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz çalışma hayatımıza.
Evet. Şimdi gayrimenkul, yabancıların ülkemize ilgisinden söz ettik. Turizm sektöründe neler yapıyorsunuz?
Turizm sektöründe henüz aktif olarak başlamadık. Şu anda uçak biletleme ve konaklama hizmeti veriyoruz. Ama 2016'nın Ekim ayı itibariyle artık incoming operasyona başlıyor olacağız.
Evet.
Bununla ilgili kesinlikle eğer Belirlediğimiz tarihte herhangi bir yetiştirememe durumu söz konusu olursa outsource etmeyi düşünüyoruz.
Altyapısının oluşması gerekiyor tabii.
Yani hali hazırda bu işi çok iyi yapan firmalar var. Bizde bir potansiyel var, müşteri potansiyeli var. Ama dediğim gibi genç bir firmayız. Birden açılmak istemiyoruz. Yaptığımız her işi hakkıyla, kalitesiyle yapmak istiyoruz.
Güven, güven duyarak, duyurarak.
Kesinlikle zaten biliyorsunuz müşteri tarafında memnuniyet olduğu zaman işleriniz çok daha açılıyor ve çok daha geniş kesinlikle.
Tabii. Fısıltı gazetesi çok iyi çalışır.
Aynen ama tam tersi olduğu zaman da Allah korusun hani böyle bir sıkıntıyla karşılaşmak istemediğimiz için emin adımlarla yavaş yavaş ve beraber çalıştığımız her arkadaşımızı ve her kurumda profesyonel olarak seçiyoruz ve bu doğrultuda ilerlemeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Ivy Realist olarak aşağı yukarı hedeflerinizi bir miktar dinlemiş gibiyim ama daha büyük hedefleriniz olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Anlatır mısınız hedeflerinizi?
Şöyle şu anda alım satım biz birçok inşaat firmasıyla kontrat imzalamış durumdayız ve birçok projeden çok ciddi miktarda satışlar gerçekleştirdik.
Evet.
Bir diğer konuda arsa. Arsa işi başlı başına uzmanlık gerektiren bir iş. Arsa alımlarımızı da gerçekleştirdik. Bunları parselasyon çalışmalarını tamamladık. Projelendirdik. Fast construction dediğimiz çelik konstrüksiyon yapılarımızı tasarladık ve bunları tekrar satışa sunuyor olacağız. Yerli ve yabancı müşterimize.
Yani evet, yani komple çalışacaksınız. Evet.
Kesinlikle yok, hayır.
Arsayı sattım, işim bitti gibi bir tavır yok.
Dolayısıyla Hı hı, aynen.
Oranın imarı, her şeyi sizin Ivy Realist'in bünyesinden geçecek.
Hı hı. Kesinlikle. Dolayısıyla biz aslında bir paket hizmet veriyoruz. A'dan Z'ye bir servis sağlıyoruz. Bu yaptığımız ve yaptırmakta olduğumuz çelik konstrüksiyon villaların içerisine dekorasyon, mobilya, Türkiye'de tanıdığımız, bildiğimiz markalarla kontratlarımızı tamamladık. Döşemesi de onlar tarafından sağlanıyor olacak ve anahtar teslim bir hizmet sağlıyoruz. Yanı sıra eğer müşterimiz yabancıysa ikametgah süreçleri ve yasal süreçlerini de takip ediyoruz. Bugün bizim alıcı bir adayımız yarın tekrar satıcı konumunda olabiliyor.
Olabilir, tabii.
Dolayısıyla sattığımız rakamların, verdiğimiz hizmetin ve kalitenin arkasındayız. Çünkü bugün sattığımız bir müşteri 3 sene sonra tekrar karşımıza gelip farklı bir talebiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden ürünümüze, fiyatlarımıza ve verdiğimiz servise güveniyoruz.
İstikrar, istikrar söz konusu olmalı ve iyi bir arşivleme çalışması yapıyor olmanız lazım.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle zaten yerli müşteri de olsa, yabancı müşteri de olsa sürekli temastayız. Çünkü ağırlıkta yatırım üzerine hareket ettiğimiz için Dolayısıyla bugün alıyor, yarın satıyor. Tekrar farklı bir taleple karşımıza geliyor. Bu arada bir de tırnak açmak istiyorum.
Yani emlak bankası, gayrimenkul bankası gibi çalışıyorsunuz adeta.
Kesinlikle.
<laughs> Yatırım yapacak, sonra onu kâra dönüştürecek.
Buradan doğru, aynen. Aynen. Buradan bir de arkadaşlarıma bir atıfta bulunmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi ben daha önceki arkadaş ve network'ümüzden gelen bilgiler doğrultusunda kiralıyor veya satıyor evi veya işte satın alıyor. Tıkandığı noktada dönüyor. Mehmet, işte böyle bir detayımız var. Ne yapmamız gerekiyor? Böyle bir sorun. Neden bana dönmediniz? Hani böyle bir süreç var, bir emlak alım satım bir şeyler yapıyorsunuz falan konusu söz konusu olduğunda hani sen farklı şeylerle uğraşıyorsun. Hani işin yoğundur, o yüzden sana dönmedik. Bizim işimiz sana küçük kalır falan gibi böyle bir yaklaşımlar söz konusu. Şimdi müşteriyi ayırt ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Ama buna göre zaten birimlerimiz oluşturuldu bizim. Buna göre segmentasyonumuz var. Her müşteri bizim için çok ayrı, çok özel. Ama bunu takip eden farklı birimler var, farklı ekipler var. O yüzden arkadaşlarıma <laughs> buradan söyleyeceğim şey, stüdyoda olsa kiralıyoruz, alıyoruz da satıyoruz da. Yani fokusumuz farklı. Yani bir yelpaze dediğiniz gibi bir banka gibi, gayrimenkul sektöründeki bir banka gibi çalışıyoruz, hizmet veriyoruz.
Çok çok güzel. Yani benim benzetmem demek ki yerine oturmuş.
<laughs> Doğru.
Onun dışında ne vardı? Turizm var, gayrimenkul, emlak, inşaat.
İnşaat. Doğru.
İnşaat konusunda neredesiniz?
İnşaat konusunda şu anda arsa arıyoruz. Bu coğrafi olarak İstanbul'da yine bakıyoruz arsamızı. Belki çok büyük bir proje olarak çıkmıyor olacağız. Ama hem yerli hem yabancı müşteriye hitap edilecek ölçüde ve büyüklükte oluyor olacak. İçerisinde 2+1'den başlayıp 4+1 segmentine kadar devam eden bir projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunun için fizibilite çalışmalarımız başladı. Şu anda yer arayışımız söz konusu. İnşallah bu sene içerisinde start alıyor olacağız.
Genel olarak yine Beylikdüzü bölgesi mi yoksa diğer bölgelere de yayılma gibi bir projeniz var mı?
Şöyle, şimdi bizim İstanbul birçok bölgesinde faaliyet gösteriyoruz. Bunun dışında Bursa, Sakarya, Trabzon, Yalova bölgelerinde de şeylerimiz var, kontaklarımız var. Henüz daha imza sürecine girmedik ama bu bölgelerde de bir ofis açmayı planlıyoruz.
Ama bu mücadeleci bir yapınız var anladığım kadarıyla Ivy Realist olarak.
Doğru.
Mücadeleye devam, yani tuttuğunuzu koparacaksınız.
İnşallah, inşallah ki nitekim diğer ortaklarımız da aslında hani beni ikiyle falan çarpabilirsiniz. Onlar da <laughs> gerçekten çok azimle çalışıyorlar.
Evet.
İnşallah hepimiz emeğimizin karşılığını alıyor olacağız.
Özellikle Beylikdüzü'nü seçme nedeniniz orada yaşıyor olmanız mı, yoksa o bölge çok gelişmeye elverişli, çok dişi bir bölge çünkü.
Kesinlikle son 5 yılda Beylikdüzü ve Esenyurt bölgesi Türkiye'de tapu işlemi gören en fazla tapu dairesi.
Çok gelişiyor değil mi?
Dolayısıyla hem yerli hem de yabancı yatırımcının çok fazla ve yoğun bir ilgisi var o bölgeye. Toplu taşımanın gitmiş olması ve işte metro gibi bağlantıların da planlar çerçevesinde oluyor olmasından dolayı o bölgeye ciddi bir akış var.
Çok önemli tabii.
İstanbul'un diğer bölgelerinde standart bir yatırım yapmak isteyen arkadaşımız, 1+1, 2+1 daire almak isteyen arkadaşımız genelde o bölgenin fiyatlarını sorguluyor. Ama o bölgede artık rakamlar aldı başını gidiyor.
Hmm.
Yabancı yatırımcının da çok fazla ilgisinin oluyor olması o bölgeye fiyatları gerek arsa gerek daire fiyatlarını oldukça yukarıya attı.
Tabii.
Ama dediğiniz çok doğru. O bölge evet hala kat edilecek yatırım için iyi fırsatlar sunan bir bölge.
Çok gelişiyor. Şimdi yabancı yatırımcı için aslında dolar bazında bir yeri satın almak herhalde çok problemli olmasa gerek diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü o zaten parasını ya dolar bazında kazanıyor veya euro bazında kazanıyor.
Kesinlikle. Tabii. Doğru.
Oysa Türk yatırımcı kazancı dolar ya da euro değil, Türk lirasını çevirerek bir harcamaya girecektir.
Hı hı. Hı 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 hı. Doğru. Hı hı.
Onun için ben yatırımcı olsam, yatırabilecek <laughs> param olsa TL bazında satılan yerleri tercih ederim.
Hı hı. Hı hı.
Genel hava ne? Euro, dolar mı yoksa TL bazında mı gidiyor evler?
Biz fiyatlarımızı iletirken TL üzerinden fiyatlandırıyoruz. Alıcımız yabancı da olsa dolar üzerinden fiyatlandırmıyoruz. Yine TL fiyat veriyoruz ve TL fiyatlarımızda tapu harcı, bizim hizmet bedellerimiz, bütün her şey yine anahtar teslim fiyatları veriyoruz ve TL üzerinden veriyoruz.
Dahil mi?
Doğal olarak dolar üzerinden kazandıkları için Türkiye'de son dönemlerde bizim TL'miz değer kaybettiğinden dolayı yabancı yatırımcı artık daha kolay alım yapabiliyor.
Daha cazip hale getiriyor.
Ancak şöyle bir sıkıntı var yabancı alımlarında. Alıcı adayının yabancı olmasını duymasıyla beraber satıcı adayı fiyatları otomatik olarak değiştiriyor. Şimdi kesinlikle biz burada aynen sıkıntı.
Nabza göre şerbet. <laughs> Evet, sıkıntı.
O yabancı yatırımcıyı aslında kaçırıyor. Burada şeyi anlayabiliyoruz. O noktadan daha önce yabancı satışı gerçekleşmişse eğer anında Türk satışı gibi hemen bir günde tapu devri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak daha önce o noktada bir satış gerçekleştirilmemiş ise Yasal onay süreci 30 ila 45 gün devam ediyor. Bu süre zarfı için finansman gideri %1-2 oranında yabancı satış fiyatına eklenebilir, ilave edebilir.
Tabii, tabii.
Ama bunun üzerindeki rakamları maalesef kaldıramıyor yabancı da. Çünkü dünya çok küçük. Herkes metrekare fiyatlarını çok net biliyor artık. Arsanın da konutunda.
Evet.
Dolayısıyla hani yabancı pazarla iş yapmak isteyen arkadaşlarımız özellikle veya konutunu, gayrimenkulünü yabancıya satmak isteyen arkadaşlarımız bu noktada dikkatli olurlarsa eğer ürünleri zamanında ve değerinde satışı gerçekleşmiş olur.
Evet. Sayın Mehmet Ünlü, size çok çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Genç bir firmayız dediniz ama anladığım kadarıyla çok sıkı bir çalışmayla bu genç Ivy Realist'i hayata geçirmişsiniz.
Doğru. Hı hı. Çok doğru. Hı hı.
Başarılarınızın tekrar tekrar devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Gülgün Hanım. Çok mersi.
Ülkemiz için sizler gibi şirketlerin, firmaların varlıkları çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Business Channel Türk'te anlatacak çok şey var dedik. Yeniden görüşmek dileğiyle esen kalın sayın seyircilerimiz.